Aha. Amazing, what the fuck, Corki player, what the fuck. What the fuck. Camille bana atacak ultiyi bu arada. Oh, nice. Nice yap bro, nice yap. Arkadan E S L tarzı bir pozisyon aldığımı gördük şu an kardeşim. Onu kesersen var ya sana bir lahmacun. Lahmacun istemiyormuş demek ki. Çaldın, çaldın sen de. Ben, ben bu adama güveniyorum. Atla atla. Allah kahretsin ya. Oğlum adama bir şey demeyin lan. Yavaş sakin. Fight'ı aldık. Sıkıntı yok. Baron baron baron. Oğlum adama bir şey demeyin ya. Olur böyle şeyler.
A few moments later.
Sen nasıl çaldırıyorsun onu? Evelynn ile ilk defa çaldıran bir tane maymun görebiliyorum. Bunu da çaldır. Alışıksın sen çaldırmaya. Aha. Dis atıyoruz kardeşim. Onu da çaldırdı. Onu da çaldırdı. Oh my god chat, what the fuck are you doing man diyoruz buna. Vallahi bunu da çaldırmayı başardı. Adamların koridoru çok güçlü. O yüzden Corki almak lazım bir tık bir nebze. Kayısı M F de olabilir. Bakayım. Yok ya, Diana'dan kaçmamız lazım arkadaşlar. Draven oynamadım. Uzun zamandır oynamadım ya. En son ben Draven oynadığımda yıl bin dört yüz elli üç falandı arkadaşlar. Yani Xayah da olabilirdi. Doğru söylüyorsunuz ama şu an aklıma gelmedi. Lux alsana. Demir aldım şu an. Aynen öyle. Fatih Sultan Mehmet bana Draven öğretti. İstanbul'u fethettik Draven ile. Yat lan aşağıya. Ver mehteri baba. Ver mehteri. Ver mehteri, sakin. Neyse, yeni gelen herkes hoş gelmiş. on üç yaşında fethetti. Millet on üç yaşında neler yapıyor? Demir kardeşimize bak. Demir kardeşimiz on üç yaşında neler yaptı? <laughs> Ben on üç yaşında neler yapıyordum? on üç yaşında suluğumla okula gidiyordum birader herhalde. Ben yirmi bir diye biliyorum da. Neyse. Oyuna fokus. Oyuna fokus. Sakin olun. Ha. Bir tane tuttu. Adam şu an sövüyor bana. Corki what the fuck. İlk kan döküldü. Takip için teşekkürler bu arada. Hop. Ye oğlum. Bu oyunu kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Çok fena gaza geldim. Size özel oyunu kaybetmeme challenge yapacağız. Diana mı aldı o kill'i? Ay tamam. Diana birazdan alacak bir şey ama ne alacağını bilemiyorum. Diana geliyor. Ne yapıyor? Gelirse gelirim bu arada. Ben iyi bir oyuncuyum. Tamam.
Bunlar oradan geldiği için direkt oradan. Aha. Sakin ol kardeşim. Chinese what the fuck? What the fuck? Dayak yedin kanka. Gelirse gelirim dedim de gelmedim. <laughs> Ama ben iki kişiyle uğraşıyordum. Ne yapıyor? Oğlum bak hep sizin yüzünüzden. Vallahi sizin yüzünüzden. Nazar değdirdiniz bana ya. Ama gelemezdim ki. Gelir miydim? Gelirdik lan tabi. Ama burada lane'i kazandık. Bir nebze. Rakip katledildi. Helal oğlum. Yasuo valla motor oldu ya. Derbeder on üç falan ismi galiba bunun. Bakayım. Ha, değilmiş. Tamam. İyi bari. Bir nebze belki ilerleyen zamanlarda bir şey yapabilir. Takip için teşekkürler arkadaşlar. Kimin takip ettiğini maalesef ki göremiyorum ama emin olun ki kalplerimiz bir. Sizinleyiz. Hop. Güzel. Farm diff'e bakabilir miyim? Güzel. Az da olsa bir diff atmışız. Selamun aleyküm. Oğlum Kai'Sa'yı var ya ısırasım geliyor şu an ya. What the fuck? Böyle arada bağırıyorum ya. Babam WhatsApp'tan mesaj atıyor. <laughs> Bağırma falan diye. Kardeşim bir gün komşular basacak. Oo onu tut. Tamam tamam. Onu doşladık. Güzel. beş level diff'i attı baba adam bize. Evelynn geldi. Atla kanka onu. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Teşekkürler. Bu kadar basit. Bu kadar açılan adama karşı agresif oynamayacaksanız, gelmeyecekseniz bu bota yatlar aşağıya. Corki dedem. Bin yaşından daha yaşlı. Size bilgi... Evelynn da yaşlıydı. Onları duymuştum. Dora'dan izlemiştim. Hani tam videonun içeriğini bilmiyorum. Kitty nerede? Kitty'yi bilmiyorum kanka. Yatıyor herhalde. Uyuyor herhalde. Bilmiyorum. Kitty'yi bıçakladım arkadaşlar. Kitty yok. Geliyorum. Paketi alalım. Paketi alalım. Sakin. Lee Sin hocayla kavga ediyor. Hocanın kafasına buradan bir tane vuruyor birader. Hoca diyor kalk git kalk git diyor ondan sonra bu salondan. Lee Sin'i salondan fırlatıyorlar baba. Fitness salonundan atıyorlar Lee Sin'e. <laughs> Hocaya kafa tutuyor ya. Aha. Amazing what the fuck Corki player what the fuck. What the fuck. Camille bana atacak ultiyi bu arada. Oh nice. Nice yap bro, nice yap. Arkadan E S L tarzı bir pozisyon aldığımı gördük şu an. Kardeşim onu kesersen var ya sana bir lahmacun. Lahmacun istemiyormuş demek ki. Gayet güzel oynadık takım. Geldim. Diana ulti attı. What the fuck Diana?
Kes oğlum şunları ya. Keser vallahi beni. Oğlum şu adamı öldürtmeyin lan. Adam harbi güzel oynadı. Öldürtmeyin o adamı. Aha ulti çaktı. Öldük mü? Allah'ım ölmeyeyim. Öldük. Tamam. Sakin. Güzeldi. Elo düşük değil bu arada. Yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Elomuz Challenger mı desem? Aha çaldın lan onu. Vallahi çaldın. Çaldın. Allah'ım. Helal, helal oğlum. Helal lan sana. Helal lan sana. on dokuz canı gördüm ya. Helal lan size. Yürü be takım be. Verin lan mehteri. Ver oğlum mehteri. Ver oğlum kardeşim. Ver ya. Yani arkadaşlar. Mid diffmiş, o diffmiş, bu diffmiş. Fark etmiyor. iki dakika sonra <laughs> Allah senin belanı versin. Diana mı diyorum, Yasuo mu diyorum belli değil. <laughs> Selamun aleyküm. Adamlar bir tık unlucky kaçtı bu arada. Sıkıntı yok, ziyanı yok arkadaşlar. Flash'im yok. O bir tık sıkıntı olabilir. Neyse, ilerleyen dakikalarda daha fazla güçlendiğimizden dolayı. Ne alaka? Flash'la ilerleyen dakikada güçlenmenin bir anlamını bulamadım. Ne diyorum oğlum ben? <laughs> Tam maymunum ya. Vallahi tam maymunum. Kardeşine bir red paslar mısın ya? Yardım lazım. <laughs> Köpeğim. Gel oraya. Gel oğlum. Bak şimdi E S L tarzı adamları atacağım kulemizin içine doğru. Bak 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 bak. Dalayım mı? Hocam selamünaleyküm. Burayı kaybettik sanki bir tık. Tam flash'ını aldık, flash'ını aldık. Word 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 word. Adam var ya. Adamın kafasına kuvak diye bir uçtum. Vallahi adam şaşırdı birader. Adamın var ya, burnunu kırarız kardeşim biz. Selamünaleyküm. Bursa çocuğuyuz. Biliyorsunuz bizi. altı bin iki yüz iki yüz gold dife attık. Şu an daha fazla atacağız. Alamet katledildi. Neyse sıkıntı yok. Sakin olun. Al kuleyi. İlk kule yerli bir ödülde. Bakalım altı bin altı yüz olduk arkadaşlar. Geliyorum hemen mid push alacağım. Mid kuleyi zorlamaya çalışalım. Geldim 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 geldim. Lulu gel oğlum. Gel oğlum. Lulu bundan sonra tek köpeğim ya. Tek köpeğim Gürkan'dı. Artık arkadaşlar Gürkan'ı azat ettim. Artık tek köpeğim bu ya. Bundan başka köpeğim yok. Onu nasıl doşladım ama. Kuleye vuruyorum. Bak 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 şu tuşu şu tuşu spamlıyorum şu an. Vur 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 oğlum, vur oğlum. Kazanmak istiyoruz şu an. Vur. Vur lan. altı. Yat oğlum aşağı kule. Kule yat oğlum aşağı.
Of, A D C diff'i görüyorsunuz değil mi? Elimin tersiyle bir koymuşum A D C diff'i. Neyse, Kai'Sa da güzel oynadı. Oyunu hala kaybedebiliriz arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım bir tık. Hmm, Zhonya alam. Oo, bir dakika. Hangisini? Tamam tamam, Merkür almışım. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Paketim yok değil mi? Şuradaki paket işareti yeni mi geldi? Sanki daha önce gelmiyordu. Ben fazla Corki oynamadım da. Çaldın. Çaldın sen de. Ben, ben bu adama güveniyorum. Atla atla. Allah kahretsin ya. Oğlum adama bir şey demeyin lan. Yavaş, sakin. Fight'ı aldık. Sıkıntı yok. Baron baron baron. Oğlum adama bir şey demeyin ya. Olur böyle şeyler. <laughs> Oğlum sen nasıl çaldırıyorsun onu? Evelynn ile ilk defa çaldıran bir tane maymun görebiliyorum. What the fuck Evelynn? What the fuck? Oh my god, amazing jungle player, what the fuck are you doing man? Bunu da çaldır. Alışıksın sen çaldırmaya. Aha. Dis atıyoruz kardeşim. Onu da çaldırdı. Onu da çaldırdı. Oh my god chat, what the fuck are you doing man diyoruz buna. Vallahi bunu da çaldırmayı başardı. Yazık kafasına ya. Allah'ın izniyle. Bir dakika. Adamın kafasına nasıl uçtum? Oğlum on sekiz ay komada kaldım lan ben. Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. Selamun aleyküm. Burada bekliyorum. <laughs> Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağıya. Vallahi yatacaksınız. Hocam savaşırız burada. Ben okeyim. Ama base atarsak daha okeyiz. Çek çek. Çek. Çoban ne diyorsun? Çoban hebele hübele dedi. Şey demek istemiş herhalde. Translate'ten baktım da hebele hübele dilinden. Corki neden bu kadar güçlü lan? What the fuck yazmış. Kardeşim Corki güçlüyse sebebi benimdir be. Ha? Alsın bu alsın. Ye oğlum. Dın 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 dın. Oğlum çok heyecanlı bir maç. Gerçekten çok heyecanlı bir maç. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Yakalanmaz inşallah. Yakalanma. Oğlum vallahi ölürsen oyun gider. Yakalanma kardeşim. Arkadan ben kayıtlıyorum. Sakin ol. Arkandayım. Arkandayım. Sakin ol. Vuruyorum. Camille satıyor ufaktan. Camille bana ulti atarsa hiçbir şey yapamaz bu arada. Camille, Camille bana ulti atmadı. Tamam. Ne oluyor? What the fuck? Amazing player. Okey, geldim oraya, döndüm oraya, döndüm oraya, döndüm oraya. Sakin, korkmayın. Korkun lan, çek çek. Ha, tamam, bana ulti attı. Sakin olun. What the fuck?
What the fuck are you doing man? Baba A D C diff'i koyduk bir. Bak, gel bir koydum da ya. Ya koydun Berkay Baba da ya. Bir, bir kez dediğin kardeşim, siz nasıl takipçisiniz ya? Mental olarak çöktük diyoruz. Çimento atıyorsunuz üstümüze ya siz. What the fuck? Allah. Neyse sakin olun. Bizi bunlar yıkamaz arkadaşlar. İnhibitörü alıp daha ejderine dönmemiz lazım bence. Go go go. What the fuck? Go kardeşim. Go go. Teşekkürler arkadaşlar. Siz de olmasanız ben biliyorum her zaman beni desteklediğinizi ama bakmayın. Takip için teşekkürler bu arada. E-spor maçı sunan Shima olur gibi sunacağız arkadaşlar ya. Merak etmeyin. Yayınlarda hani onlar olacak ve sonrasında ben bunları YouTube'a atacağım ve zamandan çok fazla tasarruf edeceğiz. Çok istiyorum da bunlara diksiyon lazım oğlum, ben kertenkele gibi konuşuyorum ya. <laughs> Kertenkele Shima olur gibi. Bu Van Gogh vallahi tam dolandırıcı zaten. Arkadaşlar dün bana bir build söyledi. Onu dizeyim diye öldüm. Tam dolandırıcı dediğim gibi ya. Amazing. Bir dakika. Amazing pozisyon aldım şu an. Herkesi yargılıyorum. Geldim. What the fuck? Garen. Oh my god, amazing kostüm. Garen'in yeni kostümünü beğendiniz mi bu arada? Ben çok beğendim. Ve altta böyle ne yapıyor biliyor musunuz? Hopluyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor kostüm ama. Garen. Karşımızda köpek gibi oynayan bir şampiyon. Nasus. Singed. Valla bunlar takıma gelince hiç görmedim açıkçası ya. Go Baron ya. Go Baron ya. Go Baron kardeşim. Listen to me bro, okay? Come, come Baron, come Baron. Trust me, what the fuck? Abi A P Varus'umuz yok mu be? Olmaz mı be kardeşim? Olmaz mı be? Sen istiyorsun. F F verin hemen A P Varus yapalım ya kardeşimize. Ayıp ediyorsun. Koy kardeşim F F'i. Çoban kardeşimiz A P Nasus ve A P Nasus nereden çıktı? Pardon. A P Varus istiyor. Dakika on yedi olmuş arkadaşlar. A bir İngilizce diyen arkadaşı bir banlayabilir miyiz lütfen? The bot'u what the fuck are you doing man? Les ne yazmış bir dakika. Dur. Let get the tour. Ne yazıyorsun kardeşim? Kuleyi almama izin verin falan filan demiş. Bir şey demiş. Tamam. Oh my god. Arabic İngilizce. A eksi sıfır ile ne yapıyorsun? Sattı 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 sattı. Okey. Soldaki kuleyi yarmamız lazım arkadaşlar. Serisinden yar, serisinden yar. Adamlar oyalanıyor şu an. Vur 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 oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Vallahi kardeşim at yarışı sunacağım ilerleyen zamanlarda ya. What the fuck?
What the fuck are you doing man? Okay, go go finish, go finish. Okay. Kuledeyim, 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 kuledeyim. Arkadaşlar kuleye vurur musunuz? What the fuck? Aptal kule bende ya, aptal kule ya. Neyse şu aptalı kayıtlayalım. Easy win. Easy win arkadaşlar. Bundan sonra tryhard'ız ya. Bundan sonra tryhard'ız ya. Babacım maalesef ki videomuz burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü kanal böyle Osmanlı'nın çöküşü gibi çöktü. Ama ilerleyen zamanlarda sizler sayesinde yükseleceğimizi biliyorum. Alt kısımdan Discord'umuza gelebilirsiniz. Twitch adresimize gelebilirsiniz. Böyle yayınlardan kesitleri falan kanala atmayı düşünüyorum. Düşüncelerinizi falan benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Kalitede falan sıkıntı yoksa bunları atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü daha sık bir şekilde video atabilirim. Bu zamandan dediğim gibi tasarruf falan ediyoruz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek